Metropoll'den Erdoğan ve M H P'yi üzecek kritik anket. Metropol'ün iki bin yirmi yılının aralık ayına ilişkin Türkiye'nin Nabzı başlıklı araştırmasına göre parlamenter sisteme dönüşü talep edenlerin oranı yüzde elli yediye yükseldi. Metropol Araştırma Şirketi'nin iki bin yirmi yılının aralık ayına ilişkin Türkiye'nin Nabzı başlıklı araştırması tamamlandı. Sözcü gazetesinden İsmail Saymaz'ın haberine göre Türkiye genelinde yirmi sekiz ilde bin yedi yüz doksan bir kişi ile telefon yoluyla yapılan araştırmaya göre halkın gündeminde ne türban ne de Ayasofya Camii var. Halkın gündemi ekonomi, koronavirüs ve işsizlik. İşte veriler. Araştırmaya göre bu pazar günü seçim yapılırsa halkın oy tercihleri şöyle şekillenecek. A K P yüzde otuz nokta altı, C H P yüzde yirmi, İyi Parti yüzde sekiz nokta dokuz, H D P yüzde sekiz nokta yedi, M H P yüzde altı, Deva Partisi yüzde bir nokta yedi, Gelecek Partisi bir nokta üç. Kararsızlıklar ve protestocuların oranı ise yüzde yirmi bir nokta üçe ulaşıyor. M H P'de ciddi bir oy kaybı var. iki bin on sekizde M H P'ye mühür vuran seçmenlerin yüzde ellisi bugün başka partilere oy vereceğini söylüyor. yüzde elli yedisi parlamenter sisteme geçişi iste-, isterken yüzde otuz dört nokta beşi bu sistemde kalınmasını savunuyor. Bugün Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa yüzde kırk üç nokta üçü Erdoğan'a oy vereceğini, yüzde elli nokta yedisi vermeyeceğini belirtiyor. yüzde kırk beş nokta altısı Erdoğan'ın görev yapış tarzını onaylarken yüzde kırk sekiz nokta biri onaylamıyor. Mansur Yavaş kazanır. Olası Cumhurbaşkanlığı seçiminde Erdoğan ile Mansur Yavaş'ın yarışması halinde Erdoğan yüzde kırk nokta yedi oy alırken Yavaş'ın oyu yüzde kırk üç nokta dokuza çıkıyor. Siyasilerin beğeni düzeyinde ilk dört sırada Yavaş, Erdoğan, Ekrem İmamoğlu ve Süleyman Soylu var. yüzde elli dokuzu borçlu. yüzde altmış dört nokta sekize göre Türkiye kötüye gidiyor. Sadece yüzde yirmi bir nokta yedi memnun. Ülkenin en önemli sorununa gelince yüzde kırk dokuz nokta beş ile ekonomi, yüzde on üç nokta iki ile korona ve yüzde on iki nokta üç ile işsizlik. yüzde altmış üç nokta sekizi ekonominin kötüleştiğini savunuyor. İyileşti diyenler yüzde sekiz nokta dört. yüzde yirmi sekiz beşi kötü gidişattan Erdoğan'ı, yüzde yirmi sekiz nokta altısı hükümeti, yüzde on nokta altısı dış güçleri ve yüzde yedi nokta ikisi Berat Albayrak'ı sorumlu tutuyor. yüzde elli dokuz nokta dördü borçlu. Borçluların yetmiş yedisi bankalara, yüzde on iki nokta beşi eşe dosta borçlanmış, yüzde doksan bir nokta dokuzu borcunu ödemekte güçlük çekiyor. Halk güvenmiyor. yüzde altmış, altmışı Sağlık Bakanlığı'nın salgınla ilgili açıkladığı vaka ve ölüm sayılarına inanmıyor. Yalnızca yüzde otuz altı nokta üçü verileri doğru kabul ediyor. yüzde elli iki nokta beşi hükümetin koronavirüsle ilgili önlemlerini başarısız buluyor. yüzde seksen bir nokta ikisi koronavirüsünden ötürü endişeli. yüzde elli bir nokta beşi aşı yaptıracağını, yüzde kırk sekiz nokta beşi ise iş yaptırmayacağını savunuyor. yüzde elli beş nokta ikisi Çin aşısına güvenmezken yüzde otuz yedi nokta dokuzu güvenmiyor.
Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.